Bakar mısınız? Bakar mısınız?
Ne var?
Bir mahsuru yoksa otelimizde daha ne kadar kalacağınızı öğrenebilir miyim?
Yani daha kalacak ben.
O zaman bu faturanın ödenmesi gerekiyor. Bugüne kadar hiç ödeme yapmadınız.
Tamam. Ben ödeyecek ama dönüşte. Şimdi acele bir iş var, çıkmam lazım.
Gir. Caroline, sen Hollanda'ya gitmedin mi?
Vazgeçtim, gitmedim. Haber geldi bana. Annem iyi. Ama benim biraz paraya ihtiyacım var. Avans almak olabilir.
Avans çekmek mi istiyorsun?
Evet.
Tamam da bu ayki maaşlar hesaplandı. Bir dahaki aya olabilir ama.
Bana hemen lazım.
Bu mümkün değil. Keşke daha önce haber verseydin.
Ama bana şimdi lazım oldu. Ben önce bilmiyordum.
Caroline, dediğim gibi mümkün değil. Yapacak bir şey yok.
Alt kat 12 numara. Buyurun.
Otelden ayrılıyor ben. Ne kadar borç var benim?
3000.
Bu ne?
Bunun değeri çok. Borcumu ödemek için yeter.
Bize yalnız nakit para geçerli.
Satarsın para olur.
Hanımefendi, hanımefendi.
Aha, Caroline yenge de geldi.
Tilki kürkçü dükkanına döndü.
Ne işin var senin burada?
Burası da benim ev Ali.
Yapma ya. Sen otel tercih etmemiş miydin?
Ben seninle konuşmak istiyorum. Mühim şeyler.
Mühim şeyler.
Özlemişim ben evi.
Bırak şimdi bunları. Ne istiyorsun söyle.
Sen beni iyi anlamadın Ali. Ben bütün paramı Ekber verdim.
Hı hı.
Çünkü ben seni kurtarmak istedim Ekber'den. Hep senin için.
Hı hı.
Seni sevdiğim için. Şimdi benim hiç para kalmadı. Otel parası bile ödeyemedi ben.
Hı.
Kolyemi verdi onlara.
Tüh, tüh.
Otelde kalamam artık. Para yok. Biliyorum sen bana kızgın ama ben kötü değil. Ben senin yanında olmak istiyorum Ali. Seni seviyorum.
Ne yani? Buraya mı geleceksin yine? Burada mı yaşayacaksın?
Ben senin karın hala. Hiç değil. Biraz para biriktirecek ben. Belki başka evi bulacak. Ama o zaman o kadar burada kalacak ben Ali lütfen. Yoksa beni sokakta atacaksın sen.
Olmaz Caroline. Olmaz.
Lütfen dedi ben Ali. Benim gidecek yer yok.
Allah'ım ya. Hay Allah'ım ya. Nedir benim bu kadınlardan çektiğim ya Rabbim. Tamam peki. Kal. Kal peki. Ama para biriktirip başka bir ev bulana kadar, tamam mı? Tamam.
Sen bir tanesin.
Doğrudur.
Dur, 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 dur Caroline dur. Nereye?
Yukarı, yatak odasına.
Olmaz. Geç. Burada yatak da var. O da sana işte. İdare edersin.
Oh, kuru fasulye pişiyor. Pirinci de ıslayıverdim. Yanına pilav olacak bir güzel aman.
Cemile, iyi misin?
Biraz kanamam var anne.
Karnım ağrıyor.
Anne, bir şey mi oldu? İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Sen ağlıyor musun?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.